Sen, sen başla.
Evet arkadaşlar.
Yay!
Başladım, başlattım bile.
Woohoo!
Atana. Ufak atan benim. Nasıl? Ne oldu? Abi sen ne tükürdün ya? Tam gel kanka. Şu şu şortu çok pis. Gıcık ederim diyecektim de o bizi gıcık ediyor galiba. Neyse.
Evet.
Gel gel gel. Uzaktan atacağız. Doğru, sen uzaktan atamıyorsun.
Şu kadar atabiliyorum. Öyle.
İyidir.
Whoa, chill.
Çok düşüneceğiz. Evet. Kanka yük aldım. Al git.
Hey!
Gittim Surge'ü öldürdüm.
Beni iyi yavruları.
Yani kolay win aldım. Nasıl öldüm ben ya?
Whoa, chill.
Kanka senin işin bitti gibi.
Evet, bizim yavruları gelene kadar.
Hı.
Baksana Edgar bize yardımcı oluyor. <laughs>
Edgar kanka, Edgar'ı en sonunda biz öldüreceğiz ama. Yani ikimiz birlik olursak tabii D J birliğe.
Edgar, aa. Tamam.
Tamam.
Sen sıfır yüksün, ben beş yüküm.
Kanka plan bu. E, onlar yakın atar, ben uzak yaparım.
Ha, sen sıfır yüküm, ben beş yüküm.
Gel gel.
Biz bunları nasıl alacağız?
Gel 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 gel. Gel çok başlatıyor.
Lili ulti atalım.
Kaç can attın?
Sand Shroud.
Kanka gel.
Hadi.
Al.
Aldım geri dokuz yüz. Hele bir ortaya çıksın bitti
Rocket Field awesomeness.
Hey! Uh, nighty night.
Hadi sus, ben de geldim. Geldim.
Yay! Woohoo!
Kanka kanka.
Yok.
Neyse uğraştırdık uğraştırdık. Tek olalım.
Evet.
Amacım uğraştırmak da.
So happy.
Ya belki öldürebilirdik de. Ya sadece ya aksesuar abi çok güzel kullanmam lazımdı. Ondan sonra gerisi kolaydı.
Ha, ama aksesuar bir saniye boyunca şey yapıyor. Bir de rakip hasar aldığı gibi açılıyor.
Ama
Uyan, uyanıyor hemen.
ya ben, ben vururdum.
Kan vurduğu gibi uyanıyor işte.
Diğer kanka diğer aksesuarı alayım istiyorsan yani sen bunu aldın ama o zaman için değil mi? Kendimi uyutuyorum.
Kanka mükemmel daha iyiymiş yani. Uyuyorsun kanka oyunda. Öldüğünü yap ne demek.
Ha e, uy, su içine yılan bile dokunmaz mı?
Anladım biliyorum aksesuarı biliyorum.
Evet. Su içine yılan bile dokunmazı uyuyana yılan bile dokunmaz mı?
Bedavadan bir şey. Gel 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 gel.
Demiş krallık vallahi.
Adam daha uzak atıyor bildiğin.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ya sence bir tane sopayla vuran adamın o kadar uzak at, uzağa atmasının mantığı var mı?
Allah bence yok. Gel.
Nap time.
Gel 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 gel.
Git görünmezlik kullandı. Aa ultisi var. Kaçtı.
Diye yakışırdı zaten.
Huh? To sleep, a chance to dream.
Nasıl bir be?
Ya evet. Kazanın ultisinde o ultisinde bombalar geliyor. Bombaya patladım ben. Sorun.
Aa.
Süper Ender nasıl çıktı Gaston'a ya? Evet.
Nasıl?
Evet. Farkında mısın? Tam seviyesinden en az çıkan Ender'in direkt Ender. Direkt Ender daha az, az çıkıyor valla.
Ben aksesuarı ya bana yanlış aksesuarı eşit sandım.
Eyüp sen istedin diye kendimi uy uyumayı alıyorum.
Sandstorm!
Onu hayır onu alma daha beter.
Aldım bile artık. Neyse kanka bunun süresi daha uzunmuş. Bir de kendimi uyu uyutunca canım yenileniyor ya.
So tired.
Kanka kafayı biraz ben kafayı fullledim gibi bir şey oldu. Çok iyi yaptım. Hazıra tıkla. Kanka ölmeyi kafayı bayağı şey yaptım. Aksesuar falan açtım.
Eyüp o kaze değil, kaze değil o.
Aa, ben kafe diyorum bunları. Neyse.
Janet bu Janet.
Adını bilmedim karakter.
Janet.
So tired.
Tamam ben bunu sana sıkı gideceğim. Sırfını kanka.
Evet buna sen sen de ki e,
Fullledim. Bir şey demeyeceğim dedim.
e, sen Esme Esme olabilir.
Ya uçma. Kanka ben bunu daha yeni öğrenmiştim. Kanka biliyordum da bunun başka şu diğer vekili sandım.
Ha sen buna Esme de ya.
Bu bayağı iyiymiş. O zaman.
Ah.
Kanka değil.
Adaşımı öldürdüler. Adaşım.
Kanka, kanka ben ne yaptım? Ulti kullanırken e,
Adaşımı öldürdü.
kanka tam biz burada duracağız. Pusu kuracağız. Pusu pusu. Sen şuraya geç.
Eyüp ulti basarım ben direkt.
Niye?
Görünmez oluruz.
Heh. Ne oluyor senin? Ben uçtuğumda eşyaların kim olduğunu görebiliyorum. Dur dur dur. Devam.
Sandstorm!
Tamam yani. Tamam.
Sandstorm.
Hadi bakayım.
Ah. Dislike bakalım. Avratlarım. iki yüz oluyoruz sanki iki yüz.
So happy.
Evet. Bu ma eh, bu videoda beş yüz olabilirsek çok iyi olur. Arkadaşlar bu videoda beş yüz olursak büyük ihtimalle biz bin kupa yapmaya çalıştık. Bunları bin kupa yapmaya çalıştığımız video da gelebilir.
I guess I have to do stuff.
beş yüz izlenme mi? Ya da beş yüz like.
Yani gerek abartmayın. <laughs> Yapabilirsek çekeriz.
Relax.
Şöyle. Ya bankayı ne ya bankayı?
Kanka gel gel. Gel gel gel.
Relax.
Uyutuyorum kendimi, canım yeniler.
Kanka normalde G S alabilir be.
E bu arada diğer aksesuar, bu arada Janet'in diğer aksesuarı daha iyi, kaçmana yarıyor.
Bu bu ne çok iyi kanka. Bunun sayesinde.
Tamam mesela sen buraya girdin değil mi? Buraya kendini atıyor. Kaçıyor. Hem adamı vuruyorsun hem kaçıyorsun. Daryl var.
Hadi lan. Sakin sakin.
Atom karı.
Whoa, chill.
Hadi lan. Hadi. Bunlar öldüreceğim mi?
Relax.
Nasıl geleyim?
Uh, nighty-night.
Nasıl geleyim adam?
Beni öldüremezler merak etme.
Daryl peşimi bırakmıyor ki. Daryl sümük böcek gibi yapıştı bana.
Hayır.
Ha Daryl nasıl bu kadar hızlı ya?
Ben bitirdim.
Fıçı taşıyor bildiğin. Fıçı nasıl bu kadar hızlı?
Calm down, everyone.
Kanka gel gel.
Abi baksana.
Şimdi bak
Baksana. Eb, ebelebece oynuyor bunlar.
Nap time.
Al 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 al.
Kanka gel. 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 Dislike at.
Whatever.
Ben dislike değil paylaş yapıyorum.
Size bir kupa.
Benim iki yüz kupaya daha var. iki yüz yetmiş, yüz yetmiş yedi kupaydım galiba.
Kaç?
O zaman mantıken yani yirmi üç falan.
So tired.
Maşallah. Sen şuradakine git. Hadi kanka. Hadi.
Lan Kursun Poco.
Kanka mükemmel bir öldürdüm. Şu aksesuar sayesinde ölmedim. Buraya bir...
Wow. Büyük var.
Whatever.
Ama kaçmamız lazım. Hayır. Para gelme para. Hayır. Hayır.
What a sweet chance to dance.
Ya. Aa bak ne oldu? Sen dokuz dakika oldu bile.
Wow. Karşıya yine Squeak geldi.
Eh. Evet, Squeak'i hem seviyorum hem nefret ediyorum.
Kullanması iyi.
Evet bak bir de kostümleri çok tatlı.
Relax.
Ha, en korkunç kostümü, adamın en korkunç kostümü bile tatlı yani.
Senin
Whoa, chill.
adamın korkunç kostümü. Kanka biz bittik. Kanka şaka.
Gel abi buraya.
Ah, what a...
Hayır, hiç olman yani. Neyse ben her seferinde yani ne eksiliyorum ne artık.
Kanka. Ya ben ne yapayım?
Yine küçük bakalım. Star hediyesi. Süper Ender. Güzel. Ve çok iyi bir şey çıktı valla. Oyuncu simgesi çıktı. Çok, çok teşekkür ederim Supercell. Daha önce bana bunu kimse vermemişti. Oha.
Hadi hadi.
Rocket fueled awesomeness. So tired.
Kanka bak on dakikada iki yüz kupa olduk desek.
Hı. Yani tabii bu maçı kazanırsak sen oluyorsun.
elli dakikada da beş yüz kupa.
Bu maçı kazanırsak sen oluyorsun.
For the win.
Ama benim iki maç daha falan kazanmamız lazım galiba.
O zaman senin daha çok var. Kanka o zaman senin de elli iki dakika oluyor. elli, elli dakika oluyor oynarsak tabii.
Abart.
O da, o da direkt kanka şey yaparız.
Relax.
E neydi? Sen adını sen söyle.
Ben nereden bileyim senin bahsettiğin şeyi? Hadi bir, bir
Hey.
Hadi bakalım.
geber bir hayvan.
Kanka bir şeyler.
Hadi geber bir.
Ben hava saldırısı.
Ben uyuyorum. Haydi kardeş. Haydi.
Sandstorm!
Selamun aleyküm.
Oh, chill.
İkimiz de aynı şeyi göreceğiz.
He. Kanka fark ettiysen Pem metal atıyor ama benimki hala uyuyarak yürüyor.
Kanka senin karakter uyuyor.
So cool.
Sen de kanka normalde sen öyle misin?
Yeah.
Uyuyor musun?
Ya arası, ha, arası gerçek hayatta mı oyunda mı?
Uyuyor. Kanka benim yine sen değil. Ve alanım
Bittim.
bitiyor.
Ha Allah sen kaç tane şey silmiyorsun da o kadar hızlı bitiyor?
Kanka bütün her şeyi sildim. Bütün her şeyi sildim.
Oğlum nasıl o kadar hızlı oluyor?
So tired.
on bir dakikalık on iki dakikalık falan video çektik şurada.
Vallahi ben de anlamadım.
Ha onun yerine bir tane fotoğraf yüklesen daha mı fazla alan kaplıyor?
Anlamadım.
Whoa, chill.
Tamam ben bir kere elli altmış içmiştim. Full doluydu. Hiç bana mesaj falan gelmedi.
Hey!
Ya acaba nasıl geliyor?
Kanka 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 vur. Allah rızası için. Allah rızası için.
Mermim yoktu, mermim yoktu, mermim yoktu.
Bitir bitir. Bir geri git. Adam bizim işimizden de git öldür onu. Git öldür. Git git yanına git yanına git.
Huh?
Ne diyorsun? Gel gel gel. Gel kanka.
Senin geleceğini bildiğim için duruyordu.
Nap time.
Yes. Beleşten aldık ya.
Lan. Yandan da bütün çalıları gidiyor. Ne oldu da bütün çalıları gidiyor? Evet, ultim var. Lan şaka mı?
Relax.
Tamam. Bizim işimiz bitti.
Ben Nani virajı alamadım. Abi sen
Calm down, everyone.
Kanka gel.
ne yapıyorsun? Boşuna yemek yok.
Alan nasıl canlandı? Gel gel. Nasıl kalktı? Kanka bu imkansız.
Uh, ninety-nine.
Hadi bakalım.
Hadi.
Kanka.
on beş dakika
Kim ya? Çık.
on tane on tane şey açıyorum şimdi. Süper ender.
Bu benim çok sinirim bozdu.
Çok açmadım saymadım.
Kanka ben videoyu kapatıp Japşuk'tan bir daha birleştireceğim. Depolama alanım bitiyor.
Ender. Hadi artık doğru düzgün bir şey çıksın. Destansı çıkıyor fazla ya. Ha bu ne ya?
Acaba ben niye o kadar çalışmadığını anladım biraz.
Wow, yüz T L. Oo, teşekkür ederim. Süper ender. Oğlum altmış sekiz elması bir şey var mı lan cidden değil. Hmm. seksen sekiz altında bin sekiz yüz seksen sekiz ya bin seksen sekiz elması bin sekiz yüz seksen sekiz altın var. Niye alayım ben onu?
Abi sen ne yapıyorsun? Allah'ını seviyorsan ya.
Abi T ne diyor?
Ya abi tek kolumu masaj yapıyor.
Masaj mı? <laughs> Sen masaj çok sevmezsin. Ya bak çocuk ikide bir istek atıyor ya. Sinirim bozuyor. Ya bak atıyor bir daha. Spamlayacağım. Lan atma. Bak kanka otuz bin kupa diye bir şey var ki.
Abi tek kolum ağrımıyor. Masaj yapmasan olur mu?
<laughs> Ay,
Lan şimdi üstüme mi çıkmaya çalışıyorsun eşek?
ne?
Üstüme çıkmaya çalışıyor.
<laughs> Kanka Abita'nın canlı olmasını ister. Seninle konuşmasını ister miydin?
E, herhalde isterdim. Bunun aklından kaçlı şey geçiyordur. La abi ne yapıyorsun ya?
Yani bu da biterse otuz bin kupa bir daha bize atarsa onun bunu da
Elinde olsa uçacak yemin ediyorum. Ne yapıyorsun ya?
hadi koyacak sinirlendim yani.
Ne
Evet.
Abi ta üstüme çıkmak istiyorsan çık artık da kurtulayım yani.
Güzel devam ediyoruz.
Rocket fueled awesomeness.
Ben devam edemiyorum.
Yanlış yaptım. Ya boş ver.
Flying high as a kite and ready to fight.
Abita biraz daha yap. Hoşuna gidiyormuş. Tabi duyarsa. Kanka acaba köpekler biz, biz gittikten sonra mı konuşuyorlar?
Hayır yok. Al. O değil de ya biz onları anlayamıyoruz ama onlar bizi anlayabiliyorsa.
Yay! Woohoo!
Neyse kurtardım konumu.
Nane yedik.
Ah, whatever.
Ben garanti. Tamam. Bak bir tane kedi olacak mı seninle konuşacak.
Ha, İşte böyle uslu olabilir. Bir daha poşet kemirmek yok, tamam mı?
Kanka hatırlıyor musun? Ben sana eskiden kedinin adını Menço diyordum. Menço sanıyordum.
Eğer canım çok az fulleyim. Eh böyle uslu olabilir işte.
Aradan çok yıllar geçti.
Böyle uslu olabilir. Aferin.
Nasıl ben de yine dönüyorum bak.
Bak tabii. Bir daha poşet kemirmek yok. Bir daha poşet kemirip kusmak yok.
Bak bak bir de kızıyor tarafı.
Lan on yüklü adam var. Biz büyüklüyüz lan.
Adam bizim içimizden geçti.
Ka içinden geçmeyi bırak.
Gel gel. Ben bu adamı öldürürüm ha. Ben bu adamı öldürürüm.
Hadi lan. Hadi lan hadi lan. Hadi lan. Oha!
Lan bir bir nedir lan?
Lan on iki yüklü ama.
Bunu öldürürüz ama. Bunu öldürürüz. Takımı koyayım.
Ya ama şu an a, iki katımız bizim yani. Bunu öldürecektik aslında ama kaçtı.
Kanka gel. Bak. Aa bu takımın arkadaşıymış.
Aa, demek o yüzden bu kadar yükü vardı bunun. Lan ne oldu üç Aa, yok.
Relax.
Öldür sana görelim.
Lan Züzü ne yapıyorsun sen çalıda Allah'ını seversen?
Kanka gel.
Abi takip yine başladı ya.
Ah, whatever.
Ha, Abita kedi mi eşek mi belli değil ya.
Ah, whatever.
Ne yapacaksın Abita? Diğer tarafa geçeceksen benim üstümden geçme. Ayağımın oradan dolaş geç. Aa bak.
Kanka devam.
Al. Kolumu da çıkardım abi. Yayılacaksan yayıl ya.
So happy.
Kanka bırak bırak bırak. Harita devam ki.
Lan oğlum sen bana inat mısın ya? Başka yere git.
Kanka.
Buraya gidiyor.
Kanka. O da oynasın belki istiyordur.
Ka ne yapacak? Patisiyle mi? Abi ben hep bir kere ben Abita Star hediyesi açtırmıştım. Efsanevi çıkarmıştım.
Tam bir daha dene.
<laughs> Star hediyesi yok ki şu an.
O da var. Ben sana ne yapıyorum söyleyeyim mi? Markete bakmak çok zordur ya. Bak alışkansın ya.
Calm down, everyone.
Kolaydır.
Ha Abita ne yapıyor söyleyeyim mi? Ara sıra. Gidiyor poşet kemiriyor.
Ne yapalım?
Ondan sonra da kusuyor. Suçu bize atıyor.
Nasıl yapıyorum ben?
Ha bir de bugün ne oldu söyleyeyim mi? Abita'yı Abita'yı iftara kadar göremedim.
Ne oldu? Kaç kaç kaç.
Tamam Abita'dan uzaktayım şu an.
Relax.
Burası güvenli.
Kanka Brawl Stars'ın adını bir de koysana. Çok iyi olur.
Ah, whatever.
Şey yapayım kanka. Ee,
Ah, good night.
Dostum, yüklerimi alırım.
şey yapayım. Krallar Kralı Abita.
Artık.
Krallar Kralı Abita.
Aa, bak güzel ismi koysana kanka.
Ama kanka doksan yani doksan elmasım varsa ver koyayım yani kanka.
İyidir. Kanka.
Yay!
Hatta git Brawl Pass Plus ver al bana kanka.
Kanka kanka. Kanka.
Ah, what?
Allah ya.
Sahibiye götürüyorum kanka. Kaç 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 kaç. Kanka çift hesaplaşmadan sıkıldım ben. Bir dakika.
Arkadaşlar yirmi dakikalık video.
Watch the birdie!
yirmi dakika değil dört dakika.
Ben de yirmi dakika kanka.
Nasıl oluyor lan o? Sen de zaman hızlı geçmiş. Şaka şaka ben de. Ahıra tıklasın artık.
Ve bir şeye bakıyorum ya.
Acaba otuz bin tıklan nerede?
Abita ya Star hediyesi en zaman en yakın ne zaman geliyor ya Abita açtım. O elliye mi gideceğim daha ya?
Calm down, everyone.
elliye gideceğim, efsanevi alacağım. Sonra da ne yapacağım söyleyeyim mi? Gideceğim Abita'yı açtıracağım.
Ben,
Let's rock!
Bu maçtan sonra kapatacağım ben.
Ah, whatever.
ben de.
Arkadaşlar dünyanın en berbat şeyini yaptım. Yanlışlıkla aksesuarı değiştirmeyi unuttum. Lan yeter ki.
Whoa, chill.
Mermini doldur artık. Tamam uykucusun da bu kadar oldu be.
Bizim hayat konusunda.
Ya işte uyutma aksesuarı olsun şimdi.
Bot yapıyor bot.
Bot bot bot. Maçı kaybettik.
Relax.
Ama sen de çok geç geldin ama.
Bak abi ben ne yapayım ya? Allah Allah. Sen bana
Ben
I guess I have
verme
senin.
to do stuff.
millet Öldün sen.
Ben bunu öldüremem ya.
Relax.
Öldüremem.
To sleep, chance to dream.
Ya bizim bina deli mi ya? Bir şey yapmıyor.
Arda Fener diye birisi var.
Calm down, everyone.
İkide bir beni öldürüyor. Ya şu adam var ya, nefret ettim.
Huh?
Tamam.
Ya
Abi.
ya Toygar.
Tamam arkadaşlar. Görüşürüz.
Ya Toygar Allah'ını seviyorsan gir B S'ye.
Bu videonun sonunda bay bay. İkinci beş yüz kupa olacak.
Ya Toygar.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.